<laughs> Black <bu anda. gülüyor> of Legends'da çok not var. Elmas kümeye yakışmayan oyuncular. Geçen gün turnuvaya girdim. Tabii ki de birinci oldum. Çok şükür, bin şükür bana. Ver kozu verene. Vallahi süper karakter ultisi hele. Master Yi'nin kılıcı, Garen'in yüreği. Çok iyi bir çifttir bunların ikisi. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. League of Legends karakterlerine. League of Legends karakterlerine. League of Legends karakterlerine. Bu şarkı kalbimin tek sahibine League of Legends karakterlerine Fiora'yla Leşine Fiora'yla